Burada video kayıt alıyordum. İki tane rebirth attım. Kayıt düğmesine basmamışım. O yüzden devam ediyoruz. Şöyle diğer rebirth kaç? 30 milyonu. Yani çok para diyorlar bunlar. Evet. Bunu kameramı buraya alayım. Ben kaçıncıyım tabloda? 1, 2, 3, dördüncüyüm. İki tane rebirth attım. Dediğim gibi. Evet. Bunu koyalım buraya. Burada biraz çalışsın. Şimdi birkaç tane kart gelmiş mi? Onlardan açalım. Ha, doğru ya bunu. Buna rebirth attıktan sonra açmamıştım. Hemen açayım. Kartı da almayayım. Evet, tamam. Evet. Buradan max seviye. Bunu atalım. Evet. Şimdi buradan atabiliyoruz mu? Atıyoruz. Hayır diyelim. 20 binliği açalım. Sırada kaç var? Bunu da açalım. Orayı sorun yaratmasın. <coughs> Bu neymiş? Bura açık mı? Bu neymiş? Ha, toprağım. Ben düğücü. Tamam. 40 bine çok ucuz. Evet. Bu ne kadar? 2 milyon olması gerekiyor. Evet, doğru tahmin. Şimdi buradan biraz atalım. Atılmıyor tabii ki. Evet. O yüzden de max diye bunları böyle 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 artıralım. Roketimizle şehir. Geldik. Arkadaşlar siz de video like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı da gelecektir. Gol. 1 milyon olduk buraya.
Evet, açalım burayı da. 2 milyona. Bu 20 milyon biliyorum. Ne dedim ben size? Şut çekelim ve sü olmadı. Arkadaşlar ben küçük bir arama geldi. Şimdi devam ediyoruz yine. Yine gol olmuyor. Döndü buraya. Hep bu ne? Bunu alırız. İşte böyle şeyler alırız. 800K. Azmış. İşte artık. Sonra buraya gel. Plaja uçalım. Evet. Şimdi burada palmiye ağacı var. Atalım işte. Sü olmadı yine. Biraz daha önden atalım. Bu sefer olması gerekiyor. Yine olmadı tabii ki de. Burada atalım o zaman. Başka şansımız kalmadı. Sü gol. Gol. Sü. Uçuyor, uçuyor. Muhammed'den iyi bir gol. Ve yine sü. Yine sü. Evet. Plaja gidelim. Bu ne? Alalım bunu. 1500 mücevher. Buradan atalım, paramız kazanalım. O ne lan? Girmez. Ne dedim ben? Girmez demedim mi?
Buradan atsak tabii ki de ona de. Bu nasıl bir şans ya? Pembe şeyin içerisinde attığımızda buraya değiyor. Şimdi normal atıyoruz, değmiyor. Böyle şans hiçbir yerde yok, biliyor musunuz? Evet. Gol. Arkadaşlar ben biraz kasayım. Hemencik döneceğim. Evet arkadaşlar, ben 20.000 kasıp hemen geldim. Şimdi yeni yerimizi açıyoruz. Buradan bir tane daha atalım. 4 milyon. Evet. Yeni yerimiz vatana millete hayırlı olsun. Evet, roket diğer yerde kaça? 70 milyona mı? Çok iyi ya, çok iyi. Buradan hemen atalım. Yeni golümüz. Atamayacağız bence. Çünkü tam vuramadım. Şimdi tam vurdum. Gol olması gerekiyor. Olmadı. Evet. O kimdi? Roket gemisi. Zaten roket gemi. Yani gemi değil. Roket. Evet. Yine tırmanalım. Yine düşelim. Bir yerinde sabit duramadım be. Bir yerinde sabit duramadım be. Uçuyoruz. Olmuyor. Ay, şimdi ne var? Evet, o zaman biz de aşağıdan vururuz. Ne gerekiyor yani? O kadar gökyüzünden vurmak olmadı. Şimdi en iyisini vuracağım. Gidiyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar ben 70 milyon hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hemencik 70 milyon toplayıp geldim. Sizin için bir saniye gibi gelmiş olabilir ama ben kaç saattir burada şey yapıyorum. Toplamaya çalışıyorum. Şimdi atlarım ve yeni aya gidelim. Oha. Geldik. Buradan bir şut çekelim. Gol olmayacak bence. Çünkü çok zayıf buradan. O zaman biz de buradan değil de buradan atarız. Nasıl fikir ama? Çok iyi değil mi? Biraz daha düşelim. Lütfen. Arkadaşlar parkur videolarında gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Olmayacak. Bu olabilir belki. Çok ümitli değilim. Dedim size. Şimdi aya gidelim. Ay. Dünya topraklarından vuralım. Evet, olmuyor. Neden? <coughs> Çünkü üstten vurmuyoruz. Buradan vursak tabii gider. Çatar olanı o kapıyı deler. Çok derdi bence. Çok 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 derdi. Aya gidelim. Geldiğimiz gibi şut çekelim.
Artık olmuyorsa gelen video. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video beğenip like atmayı unutmayın. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara hangi oyunu istiyorsanız yazabilirsiniz. Bay bay.